Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Masumiyet dizisinin başrol oyuncular Serkay Tütüncü ile İlayda Alişan el ele görüntülendi. Bodrum'da tatil yapan ikili objektiflerden kaçamadı. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranlarım memnun kalır, sevinir bu haberden. Evet, videonun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.